Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülere başlarken lastik yerine kullanabileceğiniz iki renkli, oldukça şık ve farklı bir görünüme sahip başlangıç modeli göstermek istiyorum. Bu modeli başlangıç olarak kullanıp üzerine istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Öncelikle modelimizin yapımı için herhangi bir sayı gerekmiyor. Siz ihtiyacınız olan ilmeği öncelikle hazırlamanız gerekiyor. Ben şu şekilde ipimi ayarladım. Çift şişimin üzerine hemen ilmek atarak başlıyorum. Sizlere anlatım yapmak için hemen kısa bir ilmek atmak istiyorum. Sanırım bu kadar yeterli olacaktır. Şişimi çıkarttım. Örgümü çevirerek hemen modelime başlıyorum. İlk başlangıç ilmeğimi önce bir kere düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğimi ipimi bakın dolayarak bir kere düz ördüm. İlmeğimi çıkartmadım. İçinden örerek aldığım ilmeğimi şişime geri taktım ve bir kere daha bu ilmeği düz ördüm. Şu anda içerisinden ilmek aldığım ilmeğim hala şişimde bakın. Bu da içinden çıkarttığım ve bir defa ördüğüm ilmek. Şimdi tekrar aynı ilmeğin içerisine girdim. Bir tane ilmek çıkarttım. Aynı ilmeğin içerisinden şu anda iki ilmek çıkartmış oldum. Bunların ikisini birlikte düz örerek topluyorum. Ve tekrar ilk ilmeğimin içerisine geri dönüyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Oluşan iki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Şu anda bakın şişimde üç ilmek var. Bu ilmeğin içerisinden çıkarttığım iki ilmeği birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Bunu dördüncü defa yaptığım anda içerisine girmiş olduğum ilmeği artık bırakıyorum. Son kalan iki ilmeği şişime geri alıyorum. İkisini birlikte düz örerek bir ilmek şeklinde bitiriyorum. Bakın ilk modelimiz hazırlandı. Bunu tek renk olarak devam edebilirsiniz. Ben şimdi bu rengi hemen bıraktım. Diğer renge geçiş yaptım. Ördüğüm diğer ipin üzerine bağlıyorum.
Şimdi sıradaki ilmeğimi pembe renkli ipimle devam ediyorum. Şimdi daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Önce ilmeğimi bir defa düz olarak örüyorum. İçerisinden yeni bir ilmek alıyorum. Bu yeni ilmeğimi şişime alıyorum ve bir kere daha düz örüyorum. Şu başlangıcının bu şekilde dışarıya doğru muntazam çıkması için yapıyoruz bu işlemi. Şimdi yeni, elimde yeni bir ilmek oluşmuş oldu. Tekrar bu gri ilmeğimin içerisine girdim. İkinci bir ilmek çıkarttım. İlmek sayısı iki tane olduğu anda bunları şişime geri alıyorum ve bu ikisini birlikte topluyorum. Bu bir. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Bir tane ilmek çıkarttım. Olan iki, oluşan iki ilmeğimi şişime geri aldım. İkisini birlikte topladım. Bu iki. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Yeni bir ilmek aldım. İki ilmek oluştuğu anda bunları şişime geri alıyorum. İkisini birlikte düz örerek topluyorum. Bu üç. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Yeni bir ilmek aldım. Artık ilmeğimin işim bitti. Modelim tamamlandığı için şişimden çıkarttım. Oluşan iki ilmeği şişime geri aldım. Düz örerek topladım. Böylece ikinci modelim tamamlandı. Bakın ipimi bıraktım. Diğer ipimi alttan aldım. Bu sırada şöyle göstereyim. Bakın pembe renkli ipim öreceğim ipim ve örgümün arasında kalmış oldu. Bu şekilde bağlamış oldum. Sıradaki ilmeğimi tekrar bir defa düz örüyorum. Ama ilmeği şişimden çıkartmıyorum. Şu anda şişimde iki ilmek oluştu. Bu sonradan çıkarttığım ilmeği şişime geri aldım. Ve bir kere daha bu ilmeği düz olarak ördüm. Hala şu anda iki tane şişimde ilmeğim var. Bu ilk ana ilmeğimizin içerisine geri dönüyorum. Bir tane daha ilmek çıkartıyorum. İçinden çıkarttığım ilmek sayısı iki tane oldu. Bunları birlikte düz örerek topluyorum. Bu bir. Aynı ilmeğin içerisinden tekrar bir tane ilmek çıkarttım. İçinden çıkan ilmek sayısı iki olunca bunları birlikte topluyorum. Bu iki. Tekrar aynı ilmeğin içerisine döndüm. Bir ilmek daha çıkarttım.
İçinden çıkartmış olduğum bu iki ilmeği şişime geri aldım. Düz örerek topladım. üç. Aynı ilmeğin içerisine girdim. Yeni bir ilmek çıkarttım. Artık ilmeğimin işim bittiği için şişimden çıkartıyorum. Şişimdeki son kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve böylece buradaki rengimi de tamamlamış oluyorum. Bakın hemen işim biten ipimi uzattım. Diğer öreceğim ipimi alttan geçirerek aldım. Yani öreceğim ipimle örgümün arasında işi biten ipimi bu şekilde geçirerek bağlamış oluyorum. Tekrar pembe renkli ipime geçtim. Bir ilmek içerisinden çıkarttım. Bu içerisinden çıkarttığım ilmeği şişime geri aldım. Önce bir defa bu ilmeğimi düz örüyorum. Şuradan düzelteyim, tamam. Şimdi tekrar bu gri renkli ana ilmeğin kendisinin içerisine girdim. Buradan bir ilmek çıkarttım. Şu anda iki tane pembe renkli ilmeğim var. Bunların ikisini birlikte düz örerek topladım. Burayı bir olarak sayıyorum. Tekrar gri renkli ana ilmeğimin içerisinden bir ilmek çıkarttım. Oluşan iki tane pembe renkli ilmeğimi düz örerek topladım. Bunu iki sayıyorum. Tekrar aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarttım. Oluşan iki renkli, iki tane olan pembe renkli ilmeklerimi düz örerek topladım. Bunu da üç olarak sayıyorum. Aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarttım. Burada artık gri renkli ipi, ilmeğimle işim bitti. Şişimden çıkartıyorum. Pembe renkli iki ilmeği de düz örerek bir taneye düşürüyorum. Bu şekilde bakın sıralı böyle kabartmalı çok hoş duran bir model oluşuyor. Hemen pembe renkli ipimle işim bitti. Tekrar gri renge geçiyorum. İlmeğimi önce düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişime alıp tekrar düz örüyorum. Bu ilk çıkarttığımız ilmeği bir kere önce düz olarak örüyoruz. Sonra aynı ilmeğin içerisinden ikinci ilmeği çıkartıyoruz. Ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyoruz. Bu bizim ana ilmeğimiz. Ana ilmeğin içerisinden tekrar bir ilmek çıkartıyorum. Ve içinden çıkarttığım ilmek sayısı iki tane olunca bunları birlikte topluyorum. Tekrar aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarttım.
Ve içinden çıkarttığım ilmek sayısı iki taneye tamamlanınca bunları birlikte topluyorum. Bunu üç kez yaptım. Dördüncü ilmeği içerisinden çıkarttığım anda artık ana ilmeğimi bırakıyorum. Ve şişimdeki son iki ilmeği düz örerek topluyorum. Bakın, işi biten ipimi uzattım. Öreceğim ipimi alttan alarak işi biten ipimizi öreceğimiz ip ve örgünün bedeni arasında bu şekilde geçirerek bağlamış oluyoruz. Son ilmeğimiz, bir kere düz örerek ilmek çıkarttım. Bu ilmeği tekrar düz örüyorum. İlk ilmek her defasında bir kere düz örülecek. Şu başlangıç kısmını oluşturabilmek için. Tekrar aynı ilmeğin içerisinden ikinci ilmeği çıkarttım. Ve bu iki ilmeği birlikte topladım. Aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarttım. İki ilmeği birlikte topladım. Aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarttım. Ve iki ilmeği birlikte topladım. Bunu üç defa yapıyorum. İki ilmeği birlikte üç defa topladıktan sonra dördüncü ilmeği çıkarttıktan hemen sonra bakın ilmeğimle işim bitti. Ana ilmeğimi artık şişimden çıkartarak serbest bırakıyorum. Ve son iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Son kenar ilmeğim kaldı. İki renkli ipimi bir araya topluyorum ve bu ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde örgümüzü tamamlamış oluyoruz. Sonrasında ister tek renk ister çift renk olarak devam edebilirsiniz. Aynı modeli tekrarlamak istiyorsanız da şu şekilde yapabilirsiniz. Gri renkli ilmeğimle aynı ipimle aynı ilmeği, pembeyle aynı pembe ilmeği örerek sıra başına kadar gelirim ve tekrar aynı modeli uygularım. Ama sürekli bunu uygularsanız örgünüz oldukça kalın dokulu bir örgü olacaktır. Ama mesela aralıklarla, belirli aralıklarla düz örgünün arasına bu işlemi uygulayarak farklı bir tarzda yakalayabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın. Burası da arkasının görünümü.
Şu şekilde bakın, aralarında üç boyutlu kabartmalı, çok hoş görünüme sahip bir başlangıç modeli oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsiz olarak abone olduktan sonra zil resmine tıklayarak bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde paylaştığım her videodan haberdar olabilirsiniz.